Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika, güzel, ajurlu bir model paylaşacağım. Modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben üç numaralı şiş ile çalıştım. Alize Angora Gold. Bakın dantel gibi gerçekten harika bir model. Yeleklerde, şallarda, etollerde, hırkalarda, özellikle çeyizlik yeleklerde harika bir model. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, modelimiz şöyle anlatalım. İki tane kenar ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz ilmekten oluşuyor. sekizin katları, arada iki tane e, tersimiz var. on. on, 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 on olarak modelimizi ayarlayabilirsiniz. Evet, ben iki model anlatacağım. Şu şekilde yirmi dört tane ilmek attım. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben bir sıra haroşa ördüm. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. İki ilmeği sağ kesiyorum. Bir artış yapıyorum. İki ilmeği tekrar sola kesiyorum. Bir, iki. İki tane düz ilmek ördüm. Bir, iki tane arada tersimiz var. Bir, iki düz, iki ilmeği sola kesiyorum. Sağa kesiyorum. Bir doladım. İki ilmeği sola kesiyorum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. İki tane ters örüyorum. Bir de kenar ilmeğimiz var. Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimi ördüm. İki tane düzüm var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane ilmeği ters olarak ördüm. iki ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeği ters ördüm. iki ilmeği düz örüyorum.
Bir, iki tane ters ilmeğimiz var kenar ilmekten sonra bir tane düz örüyorum. İki ilmeği sağa kesiyorum. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum, tekrar bir dolama yapıyorum. İki ilmeği sola kesiyorum. Bir tane ilmeğimiz kaldı. Bir, iki, üç tane düzümüz oluştu. Bir, iki ters, bir düz, iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir doluyorum. Ortada bir tane düzümüz var. Bir tane daha artış yaptım. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir düz, bir, iki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Arkada yine aynı şekilde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ilmek, iki tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki tane düz, bir tane ters kenar ilmeğimiz. Tekrar ön sıradayız ve bir, iki tane ters ördük. İki ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç, bir doladım. Sola kesiyorum. bir, iki tane ters ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği sağ kesiyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek, tekrar doladım. iki ilmeği sola kesiyorum. iki tane tersimiz var. Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki düz ve kenar ilmeği. Şimdi ise yine ön sıradayız ve Kenar ilmeğim bir, iki. iki tane ters ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ajurumuz oluştu. Hemen bu ilk ajurdan bir tane ilmek çıkartıyorum. Çekiyorum. İkinci ajurdan iki, bu alttan üç, diğer boşluktan dört, diğerinden beş ve buradaki ilmeklerim bir, iki, üç tane düz örüyorum. bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Hemen bu ilk ilmekten bir tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkarttıktan sonra kalan düzlerimi iki, üç, üç tane düz örüyorum. bir, iki ters, bir tane de kenar ilmeğimiz var. Dönüyorum. Bir tane ters ilmeğimiz, bir, iki tane düz, bir, iki, üç. üç tane ters ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş ilmeği topluyorum, ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. bir, iki. iki tane burada düzümüz oluştu. bir, iki, üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeği toplayıp ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, dört ters, iki düz, bir ters. Başlangıçta ilmeklerimi saymış, sekiz tane ilmek söylemiştim. Burada çalıştığımızda yedi tane ilmeğimiz oluşmuştu. Burada hemen sayalım, iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimiz oluştu. Burada birini tekrar keseceğiz. Şimdi bir üst modele geçiyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. bir, iki tane düz örüyorum. iki düzü birlikte sağa kesiyorum.
Şu tabanda yapmış olduğum işlemin aynısı. Bir tane artış yapıyorum. Bu bir ilmeğimi ve yanındakini ikisini birlikte kesiyorum. Ve ilmek sayım bir, iki, hemen sayalım, iki, dört, altı, yediye düştü. bir, iki tane ters, bir, iki düz, iki ilmeği birlikte sağ kesiyorum, bir doluyorum. İlmeklerimin yönünü düzeltip çevirip sola kesiyorum. bir, iki tane düz, iki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Evet, modelimiz bu kadar. Model birbirinin tekrarı bu şekilde. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.